Küçük bir yolculukla başlayan büyük bir hikayedir bizim başarımız. Azim ve inançla kaliteden ödün vermeden ilerlemenin başarısıdır bizim hikayemiz. Buzdağının görünmeyen tarafı ise tıpkı büyük besin değerine sahip olan sütün insan yaşamındaki yerinin insanlık tarihi kadar eski olması ve tecrübelerin yenilenerek kuşaktan kuşağa aktarılması gibi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda fikri olarak kuruluşunun temelleri atılan Gürsüt, bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren hedef pazarda yer edinmiştir. Üretimdeki yolculuğuna iki bin on bir yılından itibaren Gürsüt Anonim Şirketi olarak devam etmektedir. Ticari yolculuğunda gerçekleştirdiği atılımlar sonucunda Gürsüt markası İzmir Tire'de bulunan on bin metrekare kapalı alan, beş bin metrekare açık alan, toplamda on beş bin metrekare alana yayılan örnek ve öncü entegre bir tesis haline gelmenin gururunu yaşıyor. Günlük beş yüz ton süt işleme kapasitesine sahip olan Gürsüt fabrikası, gelişen ve değişen dünya standartları doğrultusunda ürün yelpazesini gün geçtikçe genişletiyor. Her damak zevkine hitap edecek ürün grubuna sahip olan Gürsüt peynirlerin yanı sıra yoğurt ve tereyağını da ulusal ve uluslararası kalite standartlarına uygun olarak üretiyor. Peynirden tereyağına uzanan geniş bir ürün yelpazesine sahip olan Gürsüt, üç yüzü aşkın çalışanıyla ulusal ve uluslararası satış ağıyla birlikte yüksek teknolojisiyle Türkiye ekonomisi için katma değer üretiyor. Müşteri talepleri ve beklentileri doğrultusunda ürün portföyünü sürekli geliştiren Gürsüt, kalitesinden ödün vermeden başta Orta Doğu ve Uzak Doğu ülkeleri olmak üzere Türkiye Cumhuriyetleri, Afrika ve Amerika'ya ihracat yapmaktadır. Gürsüt, sektöründeki kırk birinci yılını geride bırakırken en modern teknolojilerle geleneksel lezzetleri sunmaktadır ve hedef pazarda lider süt ürünleri markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Gürsüt markası olarak globalleşen dünyada yer edinebilmek için ilk ilkemiz her zaman üretimin başarı teminatının kalite, dürüstlük ve müşteri memnuniyeti olmasını benimsemek ve eylemleştirmekti. Azim ve inançla başladığımız bu yolda siz değerli müşterilerimize bugün ve gelecekte hizmet vermeye devam edeceğiz. Sofralarınızı lezzetlerimizle unutulmaz kılmak için en mükemmel tadı hedefliyoruz. Sofralara lezzet katan doğallık. Gürsüt. Lezzetinden tanırsınız.